Merhaba arkadaşlar. Hipotez ödev testi çözümleriyle tekrardan beraberiz. Bugün tek çift sayılar, pozitif negatif sayılar ödevini yapacağız. X bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır diyor. Şimdi x tam sayıymış, 0 olsa 0 faktöriyel benim için 1'dir. O zaman bu çift sayı bilemem. Yine burada mesela 1 üzeri 1 olsa yine bilmiyorum. Şimdi şuraya bakıyorum. Burada x parantezini alsam x küp artı 3 olacak. Mesela x tek olsa burası tek, tekte teki topladım. Burası çift olacak. Yani tek çarpı çiftten çift gelecek. Çift olsa diye denedim. Burası çift olsa çift olacak. Toplamı teke dönecek. Yine çift çarpı tekten çift olmuş olacak arkadaşlar. O zaman C şıkkı daima çifttir diyebiliriz. A bir tam sayı olmak üzere 3A artı 5 sayısı bir tek tam sayıdır diyor. Aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır diyor. Şimdi 3A artı 5 tek tam sayıymış. O zaman 3A artı 5 mesela tek desek. Burası tek olduğu için 3A'nın çift olması gerekiyor. O zaman A'nın çift olması gerekiyor dedik. Çift olması içinde en azından bir tane iki çarpanlı olması demek. A çiftse A küp de çifttir. Çift artı çiftten çift geldi. 3 üzeri A, şimdi A çift sayı ama burası eksi 2 olduğunu düşünsem 1 bölü 9 artı 1'den rasyonel sayıya döner. Biz tekli çiftli tam sayıları tanımladık. Onun için bilemem. Burada çift sayıdan çift sayı çıkmış arkadaşlar. O zaman çift sayıdan çift sayı çıktığı için ne derim? Çift olmak zorunda derim. Bu tarafa geldiğimde A artı 4 bölü 2 diyor. Yani A bölü 2 artı 2 diyor. Şimdi A çift sayı olduğu için 2'ye bölündüğünde çift de olabilir, tek de olabilir. Mesela 4 bölü 2 çiftken 6 bölü 2 tektir. Onun için bunun sonucunu yine tek mi çift mi olduğunu bilmiyorum. 8A artı 6 yani 4A artı 3 oldu. Ben A'nın çift olduğunu biliyorum. 4A çift. Bunu tek bir sayıyla topladığımda sonucun tek sayı gelmesi gerekiyor. O zaman E şıkkı daima tek sayıdır diyebilirim. X ve Y birer pozitif tam sayıdır diyor. 7x eksi 3 sayısı bir çift sayıdır diyor. Şimdi pozitif tam sayı olduklarına göre 7x eksi 3 çift sayıysa burası tek. Buranın da tek olması lazım. X ne geldi arkadaşlar? Tek. Tek pozitif tam sayı. Bu da bir tek sayıymış. O zaman x y parantezini alsam x artı 1 Artı 9. Şimdi burası tek olduğuna göre buranın çift olması gerekiyor. Buranın çift olması gerekiyor. Şimdi buranın çift olması için de x'in tek olduğunu biliyorum. X artı 1 çift oldu. O zaman y tek de olsa çift de olsa bu çarpım sonuçta çift olacak. O zaman y'yi bilmiyorum. Daima çift sayıdır diyor. O zaman ben y'leri şu x'ini atmak istedim. Çünkü y'nin ne olduğunu bilmeden bunları bilemem. Şimdi pozitif tam sayılar olduğu için şurada x olduğu için arkadaşlar burasının çift olması, 3x'in tek olması gerekiyor. O zaman tek çarpı y'nin de ne olduğunu bilmiyorum. Burası da gitti. 6x eksi 3 diyor. Şimdi şöyle yaptık. Ben x'in ne olduğunu önemli değil burada. 6 ile çarpıldığı için çift oldu. Çiftten 3 çıktı. Yani tek bir sayı çıktı. Tek bir sayı oluştu. O zaman bu da gitti. D şıkkına bakmak istersek x parantezinde x kare artı 5 diyor. X'in tek olduğunu biliyorum. X kare de benim için tek. 5 de tekti. Tek ile teki topladım. Çift oldu. Bu ifade tek çarpı çift. Yani daima çift olmak zorunda kaldı arkadaşlar. A, B, C pozitif tam sayı kesinlikle doğrudur diyor şimdi. A kare eksi 3A eksi B 6 çarpı C eksi 4 diyelim. Şimdi buranın kesin çift olduğunu biliyorum. 6 çarpanı var. Burada da A çarpı A eksi 3 eksi B var. Şimdi A tek olsa burası çift olacak. A çift olsa burası tek olacak. Yani şu ifade daima çift. A'nın ne olduğuna bakılmaksızın. O zaman B'nin de ne olması gerekiyor? Çift. Ben şimdi A ile ilgili bir şey söyleyemedim. C ile ilgili de bir şey söyleyemedim. Çünkü çarpı 6 olduğu için kesin çift olacak. Sadece B'nin çift olduğunu söyledim. Sadece B'nin çift olduğu, o zaman B şıkkı kesinlikle doğrudur diyebilirim. Devam ettik. A, B ve C pozitif çift tam sayıdır diyor. Buna göre daima çifttir. Şimdi A artı B bölü 2 diyor. Şimdi A'ya 4, B'ye 2 versem bölü 2 3 olur. A'ya 4, B'ye 8 verdim. Bölü 2 6 oldu. Yani ben buranın ne olduğunu bilmiyorum. Aynı şekilde o zaman B artı C bölü 2'nin de ne olduğunu bilmiyorum. A bölü 2, B bölü 2, C bölü 2'yi de bilmiyorum. A artı B artı C bölü 2'yi de bilmiyorum. Ama burayı kesin biliyorum. Neden? Şimdi A çarpı A artı, şimdi B'ye 2n diyelim. N tam sayı olsun. O zaman 2n çift oldu. C 2m olsun. M tam sayı olsun. C de o zaman çift sayı oldu. Yani burada 2n çarpı 2n bölü 2'den A eşittir 2mn A artı 2mn oldu. Şimdi A'nın çift olduğunu biliyorum. Burada M ve N'ye bakılmaksızın 2 çarpan olduğu için bunun da çift olduğunu biliyorum. O zaman bu ifade daima çift sayı eşittir diyebilirim.
A ve B doğal sayı olmak üzere 3A artı 2 üzeri 5 tek sayıymış. Şimdi doğal sayı oldukları için işte burası pozitif oldu. 5. kuvvet tek sayısı 3A artı 2 de tek sayı olacak. Ve bu 2 olduğuna göre 3A'nın tek sayı olması lazım. Çünkü 2 çift. 3A tekse A'nın tek olması gerekiyor dedik. B eksi 4 üzeri 3 çift sayıdır diyor. Şimdi B eksi 4'ün 3. kuvveti B doğal sayı, yani içerisinde tam sayı olmak zorunda benim için. Hani 4 çıkardığımda. Tam sayının 3. kuvveti çiftse o zaman B eksi 4 de çift. O zaman 4 çıkardığında çift oluyorsa B'nin de çift olması gerekiyor. Hangisi tek sayıdır? O zaman A tek B çift olduğu için toplamları tek sayı. A çarpı B, B çift olduğu için çift oldu. 4 ekledim. Yine çift gitti. A küp A tek olduğu için A küp de tek. B çift olduğu için B kare çift. Eksi 1 var. Yani eksi 1'e de tek derim. Tek eksi tek. Çift oldu. Çift artı çiftlendi. Çift gelmiş oldu. Demek ki bu da tek sayı olamadı. O zaman yalnız bir tek sayıdır diyebilirim. X küçük y küçük 0 küçük z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? Y eksi x diyor. Hemen şuraya alalım. X küçük y idi. X'i buraya alsam y eksi x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani burası pozitif, burası pozitif. Ne oldu? Pozitif oldu. X eksi z diyor. Ben x'in z'den küçük olduğunu biliyorum. X eksi z de sıfırdan küçük oldu. Negatif. Negatifi negatife böldüm. Pozitif oldu. Gittim. Y artı z'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. X'in negatif olduğunu biliyorum. Y artı z burada pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bir kesinlik söyleyemem. X eksi y diyor. X'in y'den küçük olduğunu biliyordum. X eksi y'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. O zaman burası negatif. Z de pozitifti. Negatif pozitife böldüm. Negatif oldu. O zaman D şıkkı kesinlikle negatiftir diyebiliriz arkadaşlar. A, B ve C diyor tam sayıdır diyor. B bölü C sayısı pozitif sayıdır diyor. B bölü C pozitifse B ve C aynı işaret dedik. A çarpı B çarpı C negatiftir diyor. O zaman şimdi B çarpı C pozitif olduğu için A'nın negatif olması gerekti. A kesinlikle negatif ama diğerleri hakkında herhangi bir şey söyleyemedik. Sadece B ile C'nin aynı işaretli olmuş olduğunu söyledik. Şimdi bu tarz bir soruda arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Mesela bunlar tam sayı olduğu için negatif bir tam sayının tek sayı kuvvetleri negatif, çift sayı kuvvetleri pozitifti. Pozitiflerin bütün kuvvetleri pozitifti. Ben de onun için şöyle diyorum. Yani kuvvetin çiftse kesin pozitif olacak. Artının da çarpma işleminde çok bir etkisi yok. Artıyla çarparsan artı, eksiyle çarparsan artı, eksi olacak. Onun için şöyle çift kuvvetleri silmek istiyorum. Tek kuvvetli ifadelerin de kuvvetlerini silmek istiyorum.
Bakın direkt birincisinden x küçük 0 geldi. Üçüncüsünden y küçük 0 geldi. Y çarpı z'nin küçüktür 0 olabilmesi için bu eksiyken z'nin artı olması gerekli. Yani cevabımız eksi eksi artı olmuş oldu arkadaşlar. Yine bakın gerçek sayılarmış. Şu benim için gitti. Çünkü çift kuvvet. Bunda tek kuvvetini sildim. A büyüktür 0. C sildim ama ikisinin çarpımı sıfırdan büyük olduğu için C kesinlikle 0 olamaz. A çarpı B çarpı C 0 ise burada B'nin 0 olması gerekiyor arkadaşlar. B'yi de 0 bulduk. Şimdi A'nın pozitif olduğunu bulmuştum. Bu pozitif. Bunun ifadenin negatif olabilmesi için C'nin ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. O zaman buradaki sıralanış A büyük, B büyük, C olmuş olur arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne olmuş oldu. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X çarpı Y küçük 0, X çarpı Z büyük 0. Yani mesela burada X artı olsa Y eksi olacak ve X artı dersem Y, Z artı olacak. X eksi olursa Y artı olacak, X eksi olursa Z eksi olacak. Yani X ile Z aynı işaretli, Y bunların ters işaretlisi. Y ve Z negatif sayı ise Y ve Z aynı anda negatif olamıyor arkadaşlar. Geçtik. X, Y ve Z'den en fazla biri negatif sayıdır. Bakın ikinci durumda ikisi negatif sayı oldu. X ve Y negatif sayı ise Y pozitif sayıdır. Bu doğru. X, Y ve Z negatif sayıdır. Yanlış. Y ve Z pozitif, X aynı işaretli olamıyordu. O zaman cevabımız C demiş olduk arkadaşlar. Mehtap'ın bileklik yapımında kullandığı sarı, mavi, kırmızı ve yeşil boncuklar ve sayılarla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir diyor. Mehtap'ın yaptığı bileklikte 120 boncuk vardır diyor. Yani buradaki toplam boncuk sayısı 2x artı y artı 21 eşittir 120. 2x artı y ne oldu arkadaşlar? 99. Ben bunun çift sayı olduğunu biliyorum. X'in ne olduğunu bilmiyorum ama 2x olduğu için çift sayı oldu. Sonuç tek sayı olabilmesi için y'nin tek sayı olduğunu biliyorum. Kırmızı boncuk sayısı kesinlikle tek sayıdır. Evet, y kesinlikle tek sayı. Sarı boncuk sayısı kesinlikle çift sayı. Bence tek de olabilir. Mavi ve kırmızı boncuk sayıları birbirine eşit olabilir diyor. Birbirine eşit olabilir mi? Birbirine eşit olsa, yani x ile y'yi birbirine eşit kabul etsem, burası mesela 3x olur da 99. O zaman x eşittir 33 gelir diye bir tam sayı geldiği için evet olabilir diyorum. O zaman 1 ve 3 şıkları doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Yasemin 3 farklı uzunlukta cetvelleri başlangıç noktaları çakışacak şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. A, B ve C'dir diyor.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir? A küçük, B küçük, C olduğunu biliyorum. A eksi C. Şimdi A küçük C idi. A eksi C küçük 0. B eksi C, B küçük C idi. B eksi C küçük 0. O zaman eksi bölü eksiden bu artı geldi. A artı B uzunluk olduğu için burası kesin pozitif. A küçük C idi. A'yı bu tarafa attık. 0 küçük C eksi A oldu. Burası da pozitif. Bu yine negatif oldu. B eksi A diyor arkadaşlar. A küçük B idi. B eksi A, A'yı bu tarafa attık. B eksi A sıfırdan büyük geldi pozitif. C eksi B diyor. Şimdi şurada C küçük, B küçük C'ydi. B'yi bu tarafa attık. 0 küçük C eksi B oldu. Yani burası da pozitifmiş. O zaman bu da negatif pozitif geldi. A eksi B diyor. Şimdi ben şurada A küçük B demiştim. B'yi bu tarafa atarsam A eksi B küçük 0 geldi. Negatif oldu. B eksi C diyor arkadaşlar. B eksi C diyor. B eksi C de neydi benim için? B küçük C'ydi. B eksi C küçük 0 oldu. O zaman burası da pozitif geldi. A eksi B diyor. A eksi B'nin negatif olduğunu söylemiştik. C eksi B'nin de pozitif olduğunu söylemiştik. Eksi bölü artıdan bu ifade eksi gelmiştir deriz arkadaşlar. Şimdi yine bir işlem tanımlamış. Sonucu tek, bu işleminin sonucu tek sayıdır diyor. Şimdi burayı bir düzenleyelim. A kare içinde A4B ne oluyor benim için? A artı 4B olmuş oluyor. Burada yuvarlak var. Burası arkadaşlar B eksi 5C diyor. Yani burası B eksi 5C oldu. Bunların çarpımı A artı 4B çarpı B eksi 5C'nin tek sayı olduğunu söylüyor. Bu ifade tek sayıysa burası tek sayı, burası tek sayıdır. Şimdi B'ye bakılmaksızın arkadaşlar 4B ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda B tam sayı olduğu için. A'nın da ne olması gerekir? Tek sayı olması gerekli o zaman. Tek sayı. B eksi 5C'nin tek sayı olduğunu görüyor. Buradaki 5 katsayısının önemi yok. B eksi C'nin tek olduğunu biliyorum ben şu anda. A çarpı B tek sayı mıdır, çift sayı mıdır bilmiyorum. B ile C'yi şöyle yapalım. Şimdi biri bu tekse bu çift olacak. Bu çiftse bu tek olacak sonucun tek çıkması için. O zaman bu çift sayı diyebilirim. A çarpı C, C'yi tek başına ne olduğunu bilmiyorum. A artı C, şimdi A artı C'nin bana ne getireceğini bilmiyorum mesela burada. B'nin ne olduğunu bilmiyorum. Bu da D ile E şıkkı aslında aynı. Eğer ben C'yi bilmediğim için A artı C'yi bilmiyorsam B'yi bilmediğim için yine A artı B'yi bilemem. O zaman bunun da çiftlik tekliğini bilmiyorum. Ama A çarpı C, B çarpı C'nin biri tekse biri çift olacağı için çarpımlarının kesinlikle çift olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü ödev testimizin sonuna geldik. Bir sonraki ödev testlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.